Herkese iyi akşamlar. Özgür Haberler'le bu akşam da karşınızdayız. Bu akşam Özgür Haber'de temel gündemimiz asgari ücret konusu olacak. Bu konuyu programımızın içerisinde Birleşik İşçi Hareketi Sözcüsü Meliha Kayacı ile konuşacağız. Tabii günün diğer gelişmeleri de bu akşam gündemimiz olacak. Biliyorsunuz on bir Aralık'ta Diyarbakır'da ve on iki Aralık'ta Van'da tecride karşı yürüyüşler gerçekleştirilecek. E, bu yürüyüşlere ilişkin çağrılar var. Bunları sizlerle paylaşacağız. E, Güney Kürdistan'daki savaşa ilişkin önemli bir açıklama geldi H P G'den. Bu açıklama yine gündemimiz olacak ve tabii ki İran'daki son durumu da bu akşam bakacağız. Asgari Ücret Tespit Komisyonu bugün ilk toplantısını gerçekleştirdi. Peki bu komisyon toplantısında ne oldu? İzleyelim.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu milyonlarca işçiyi ve ailelerini ilgilendiren asgari ücreti belirlemek için toplandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde Çalışma Genel Müdürü Saadettin Akyıl Başkanlığı'nda toplanan komisyonda işveren heyetine TİSK Genel Sekreteri Akan Selkoç, işçi heyetine ise Türk İş Genel Sekreteri Pevrul Kavlak başkanlık yaptı. Basına kapalı gerçekleşen toplantıda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın asgari ücret anketinin sonuçları komisyonla paylaşıldı. Ankette yeni yılda kamuoyunun ortak beklentisinin yedi bin sekiz yüz kırk beş lira olduğu bilgisine yer verildi. Komisyon toplantısı öncesi Türk İş'e bağlı sendika başkanları bir araya geldi. Türk İş Başkanı Ergün Atalay, bugün komisyon yedi bin beş yüz seksen beş lira açlık sınırından başlayarak masaya oturacak dedi.
Bizim beş bin beş yüz lirayla biz masaya oturmuyoruz. Biz masaya işçinin açlık sınırı olan yedi bin yedi yüz seksen beş liraya oturuyoruz.
Komisyonda ise yedi bin sekiz yüz kırk beş liranın telaffuz edilmesi aslında anlaşmanın yapıldığını, bir senaryonun oynandığını gösteriyor. Komisyon ikinci toplantısını on dört Aralık'ta gerçekleştirecek.
Evet, komisyonla ilgili bugünkü gelişmeler bu şekildeydi. Bugün tabii ki asgari ücretle ilgili kampanyalar yürütüyor. H D P de bir kampanya başlatmıştı asgari ücretle ilgili. Net on iki bin beş yüz lira olmasını istiyor ve bu kapsamda H D P İzmir İl Örgütü de Çiğli Sanayi Sitesi girişinde açıklama yaptı. İşçilerle bir araya geldi.
H D P İzmir İl Örgütü asgari ücret görüşmelerine ilişkin Çiğli Ata Sanayi Sitesi girişinde basın açıklaması yaptı. Açıklama yapan H D P Parti Meclisi üyesi Hacer Yılmaz, açlık ve yoksulluğun had safhaya ulaştığı bir dönemde bütçe ve asgari ücret görüşmelerinin yapıldığını söyledi.
Halktan sakladıkları, halktan kaçırdıkları bütçe hazırlıklarını halk için yaptıklarını söylüyorlar.
Asgari ücret Tespit Komisyonu patronların komisyonudur diyen Yılmaz, Türk İş'in de patronların sendikası olduğunu söyledi.
Ama bu asgari ücret komisyonu patronların, iktidarın oluşturduğu bir komisyon. Göstermelik olarak bu komisyonda yer alan işçi sendikası da tam da patron sendikası.
H D P olarak öncelikle asgari ücreti reddediyoruz dedi.
Asgari ücret denilen olayı reddediyoruz. Biz eşit, özgür, insanca bir yaşam istiyoruz.
Hacer Yılmaz, gerçek kurtuluşun sömürü düzeninin son bulduğu ve üretenlerin yönettiği bir ülkede olduğunu biliyoruz diye konuştu.
Bu hayat pahalılığında, bu yoksullukta H D P olarak diyoruz ki asgari ücret net on iki bin beş yüz olmalıdır.
H D P'liler açıklamanın ardından sanayi sitesinde bildiri dağıttı.
Evet, H D P'nin açıklaması da bu şekildeydi. Şimdi bu konuyu, asgari ücreti bir kez daha konuşacağız. Milyonlarca insan hayatını yakından ilgilendiren bir konu bu konu. Birleşik İşçi Hareketi Sözcüsü Meliha Kayacı ile konuşacağız. Meliha, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum.
Evet, e, şimdi Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını gerçekleştirdi. İkinci toplantıyı bekliyoruz ama aslında bugün telaffuz edilen bir rakam var. yedi bin küsür. Aslında biraz belli gibi gözüküyor. Üç aşağı beş yukarı. E, şunu konuşmak istiyorum. Şimdi e, daha önceki asgari, yani bir önceki asgari ücret görüşmelerinde de yüksek bir, bir oranda zam yapıldı aslında. Fakat e, enflasyon karşısında bu ücret eridiği için bir anlamı olmadı. Dolayısıyla yani yine bir enflasyon sorunu var, yine bir kriz sorunu var. Dolayısıyla asgari ücreti nasıl belirlenmesi gerekiyor? Bu konuda B İ H ne öneriyor? Buradan başlayalım konuşmaya.
Yani biraz e, aslında asgari ücret belirlenirken hani e, enflasyon da nasıl e, belirleniyor? Biraz oradan da bakmak lazım bizim bakımımızdan.
Hı hı.
Yani e, hani yüzde seksen dört gibi bir enflasyon rakamı TÜİK açıklıyor ama bu gerçekçi mi? Değil, hayır. İşte yüzde yüz yetmiş olarak açıklanan gerçek enflasyon rakamları var. E, bunun karşısında e, bir asgari ücret e, belirlense bile e, hani bir e, şey bir beklenti yaratılsa bile sonuçta gerçek rakamlar üzerinden bir beklenti yaratılmayacak. Tamamen hayali e, bir e, rakam üzerinden beklenti yaratılacak. Yani işte gıda enflasyonu almış başını gitmiş, e, işte kiralar e, artmış, e, faturalar zaten e, hiçbir e, emekçinin e, ödeyemeyeceği kadar yükselmişken bir de kış aylarını düşündüğümüzde, bunların daha da arttığını düşündüğümüzde e, normal enflasyon e, rakamlarına göre belirlenecek bir asgari ücret e, şey tabii ki yani bir sayı belirlemek gibi bir şey söz konusu olamaz. Yani işte e, sekiz bin, on iki bin, on üç bin gibi bir e, gerçeklikle e, karşı karşıya değiliz.
Hı hı.
Yani e, belirlenen rakam ne olursa olsun e, bir ay geçmeden ya da iki ay geçmeden e, asgari ücretli yani e, milyonlarca e,
Evet, sanırım bir internet sorunu yaşıyor, e, konuğumuz. Evet, kendisiyle, evet, yani cümleni tekrar alabilir misin? Son cümleyi, çünkü bir internetin kesildi. Tekrar, e, son cümleyi almanı istiyoruz Meliha.
peki e, yani bu e, insanca yaşanacak bir e, asgari ücretin e, belirlenmesi dediğimizde bütün o yaşam standartlarının e, düşünülerek oluşturulabilecek bir e, ücret. Ama burada da zaten karar verici kurum, e, karar verici kurumlar, işveren, işveren sendikaları ve e, Türk İş gibi, e, Sarı Sendika gibi bir kurumun belirlemesi söz konusu olamaz. Yani gerçek anlamda işçiyi, emekçiyi, e, işçinin, emekçinin yaşam standartlarını düşünen işçinin, emekçinin aslında e, konuşması ve bunun e, o e, işçinin, emekçinin talebinin e, göz önünde bulundurması gerekir diye belirtmem gerekir.
Hı hı, evet. Peki şunu da sormak istiyorum. Yani aslında, e, bugün, e, temel bir ücret haline gelmiş durumda asgari ücret. Yani sadece başka ücretleri belirlemesi bakımından değil, işte yüzde altmışa yakın bir rakamdan bahsediyoruz. Yüzde altmışa yakın insan aslında asgari ücretle ya da çok az üzerinde bir ücretle çalışıyor. Dolayısıyla temel bir ücret haline gelmiş durumda. Fakat bu önemine rağmen, bu kadar büyük bir kesimi kapsıyor olmasına rağmen aslında yani güncel politik, e, mücadelenin çok da gündemine girmiyor gibi gözüküyor. Yani evet, bir takım kampanyalar yapılıyor, bir takım açıklamalar yapılıyor. Fakat bir, e, sürekli bir mücadele gündemi olmuyor gibi, e, en azından ben böyle görüyorum. Bu konuda sen ne düşünüyorsun? Bu fikrime katılıyor musun? Eğer katılıyorsan niye böyle? E, dinlemek istiyoruz.
E, yani birincisi e, asgari ücretle ilgili e, son e, yıllarda e, özellikle A K P, e, M H P iktidarı e, biraz e, seçim yatırımı olarak e, bir e, tartışma yürütüyor. O yüzden mesela yüzde ellilerle e, asgari ücrete yapılan yüzde ellilerle e, bir hem kandırmaca sergilerken hem de aslında seçime giderken daha toz pembe bir şey e, hava yaratmaya da çalışıyor. Ama gerçek e, olan şey biraz daha e, ekonomik krizin çok daha fazla derinleştiği, yoksulluğun çok daha fazla derinleştiği koşullarda e, bir asgari ücretin e, hani sekiz bin olmasının falan bir herhangi bir anlamı olmayacağı gibi e, aslında bir e, A K P hükümetinin derin, derinleşen ekonomik krizde e, tamamen krizin faturasını işçiye, emekçiye kesme e, amacıyla e, ortaya koyduğu bir şey oldu.
Hı hı.
Yoksa e, bu e, tırnak içinde derinleşen ekonomik kriz içerisinde sermaye e, tabii ki çok fazla kazanıyor.
Hı hı.
E, emek, emeğin, emeğin gücünün işte çok daha e, şey e, emek gücünün çok daha fazla ucuzlaştığı bir koşulda, e, çalışma saatlerinin çok daha fazla arttığı bir koşulda, e, işçilerin, emekçilerin alım gücünün çok düşük düştüğü durumda e, biraz e, seçim yatırımı gibi gördüğümüz bir dönem. Ama e, şeydi, yani hani bu seçim yatırımında aslında e, biraz e, var olan durumun aslında e, daha farklı, değişik bir şekilde gösterilmeye çalışılması çabası e, olarak da görülüyor.
Hı hı.
Yoksa e, bir asgari ücretin e, e, insanca yaşama yetecek koşullarını belirlenmesi süreci aslında e, işçi emekçilerin de karar verme süreçleri olması gerekirken aslında bunu görmeyip tam tersine patronların çıkarlarını gözeten ve sermayenin çıkarlarını gözeten, buradan da e, daha çok onların istek ve talepleriyle hareket eden bir şey. Yoksa e, açlık sınırı bugün sekiz bin lirayken e, sekiz bin liranın altında bir asgari ücret öneriyor e, işçi sendikası.
Hı hı.
Şimdi e, yoksulluk sınırı e, yirmi binlerin üzerinde, e, açlık sınırı sekiz binler ama işçi sendikasının önerdiği rakam e, yedi bin yedi yüz elli.
Evet.
Şimdi bu bile aslında e, bu süreci sermayenin çıkarları doğrultusunda götüren bir iktidarın e, gerçekliği çok gözler önünde ve asla da işçi emekçi tarafından kabul edilmeyecek, kabul görmeyecek bir süreç. E, ne oluyor? İşte seçim yatırımı olarak e, tırnak içinde enflasyonu daha düşük göstererek yüksek bir, yani yüzde elli gibi yüksek bir rakam e, asgari ücrete zam yapıldığını açıklayan e, bir iktidarla karşı karşıyayız.
Hı hı. Evet. Siz aynı zamanda İşçi Emekçi Birliği bileşeni olarak da yanılmıyorsam bu konuda bir e, gündeminiz var, çalışma da yürütüyorsunuz. Biraz bu konuda bize bilgi verebilir misin?
Peki. E, İşçi Emekçi Birliği olarak e, özellikle asgari ücretin e, belirlenme koşulları e, asgari ücretin miktarı e, ve e, bu miktarın e, insanca yaşama yetmeyeceğini e, değişik tarzda işte bildirilerle, afişlerle, e, sokak e, eylemse, eylemlikleriyle e, ifade etmeye çalışıyoruz ve özellikle de e, işte e, Çalışma Bakanlığı önünde e, itiraz ettik bu e, asgari ücret belirleme sürecine ve asgari ücretin miktarına. E, on yedi Aralık e, on yedi Aralık'ta saat on yedide Kadıköy'de daha kitlesel bir basın açıklamasıyla aslında işçilerin, emekçilerin e, hak, hakları, işçilerin, emekçilerin adına e, karar veremeyeceğinizin, e, karar verilemeyeceğinin bir kez daha dillendirileceği bir basın açıklaması, kitlesel bir basın açıklaması da yapacağız. E, bu anlamıyla e, bu e, Aralık ayında e, gerek emekçi semtlerinde e, bildiri pazarlarında bildiriler dağıtarak, gerek afişler dağıtarak bir e, bu süreci bizim kabul etmediğimizi ifade eden e, bir çalışma yürütüyoruz İşçi Emekçi Birliği olarak da.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum ben Meliha programa katıldığın için. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet, İmralı'daki tecrite karşı Kürdistan'ın iki kentinde yürüyüşler gerçekleştirilecek. Bu yürüyüşlerden biri on bir Aralık'ta Diyarbakır'da, diğeri de on iki Aralık'ta Van'da gerçekleştirilecek. Bugün de yürüyüşlere ilişkin çağrılar vardı. İzleyelim.
İmralı Hapishanesi'nde bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana ağırlaştırılmış tecrit koşullarında tutulan Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'dan altı yüz yirmi iki gündür haber alınamıyor. D T K, D B P ve H D P'nin de aralarında olduğu siyasi parti ve kitle örgütleri tecrite karşı on bir Aralık'ta Diyarbakır'da, on iki Aralık'ta ise Van'da yürüyüş gerçekleştirecek. Yürüyüşün Van ayağına ilişkin konuşan D B P Van İl Eş Başkanı Harun Okay, tecrit insanlık suçudur dedi.
Tecrit e, dünya, toplumsal olarak e, halkın tüm e, katmanlarını etkileyen bir uygulama ve Sayın Abdullah Öcalan özelinde uygulanan tecritle başlamak üzere Kürdistan cezaevlerinde bulunan bütün e, tutsakların yaşadığı e, uygulamaların bir an önce son bulması anlamında e, tecritin de kırılması gerekmekte.
TUAYDER Van Şube Eş Başkanı Edibe Babur, yürüyüşün temel amacının tecridin kırılması ve Abdullah Öcalan'ın özgürlüğünün sağlanması olduğunu kaydetti. Edibe Babur, başta kadınlar olmak üzere toplumun tüm kesimlerini on iki Aralık'ta yapılacak yürüyüşe çağırdı. Etkin Haber Ajansı'na konuşan H D K Yürütme Kurulu üyesi Sedat Şenoğlu, tecridin Kürt sorunuyla birlikte ele alınması gerektiğini belirtti.
Tecrit politikası ve tecrit rejiminin daha doğrusu kırılması meselesi ancak hani e, toplumun e, içinde bulunduğu koşulların, tecrit koşullarını e, anlaması, kavraması, bu konuda aydınlatılması ve onu kıracak bir direniş, yani e, tecride karşı bir direniş e, hareketi, e, birleşik bir direniş hareketi e, yaratmakla e, mümkün olacak.
Sedat Şenoğlu, tecride karşı mücadelenin demokrasi mücadelesinin bir parçası olduğunu belirtti, birleşik mücadelenin büyütülmesi gerektiğini vurguladı.
Evet, Güney Kürdistan'daki işgal saldırısında Mustafa Bazna adlı bir askerin e, Savunma Bakanlığı asker için kayıp şehit demişti ama H P G bir açıklama yaptı. Bu askerin cenazesinin elimizdedir dedi ve eğer sivil toplum örgütleri devreye girerse askerin cenazesini ailesine teslim etmeye hazırız mesajını paylaştı.
Güney Kürdistan'daki işgal saldırılarında yer alan asker Mustafa Bazna'nın ailesi bir süre önce çocuklarından haber alamadıklarını belirterek H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'na durumu bildirmişti. Askerin akrabaları konuya ilişkin Mezopotamya Ajansı'na bilgi vermişti. Buna göre valilik Bazna'nın sistemde kayıp şehit olarak geçtiğini aileye söylemişti. Mustafa Bazna'nın akıbetine dair H P G'den açıklama geldi. A N F'de yer alan habere göre Mustafa Bazna'nın cenazesi H P G'nin elinde. H P G, Türkiye'nin asker kayıplarını gizlediğini belirterek dört Kasım'da yaptıkları açıklamayla bir asker cenazesinin ellerine geçtiğini duyurduklarını anımsattı. Açıklamada şu bilgiler yer aldı. Cenazesi elimizde olan askerin yüz otuz sekiz yüz yirmi iki sekiz yüz yetmiş üç seksen iki T C kimlik numaralı on dört Mayıs bin dokuz yüz doksan altı Düzce doğumlu Döndü ve Ramazanoğlu Mustafa Bazna olduğu netleştirilmiştir. Bu askerin ölümünün de Türkiye halkından ve kamuoyundan gizlendiği anlaşılmıştır. H P G açıklamasında cenazeyi teslim edebileceklerini de belirtti. Karşımızda insanlığını tamamen yitirmiş böylesine bir düşman gerçekliği olsa da Kürdistan Halk Savunma Güçleri olarak insanlık ahlakına, halkların ortak değerlerine ve savaş yasalarına uyarak talep etmeleri halinde Mustafa Bazna isimli askerin cenazesini siviller veya sivil toplum kuruluşları aracılığıyla ailesine teslim edebileceğimizi belirtiyoruz.
Türk Devleti'nin Rojava'ya dönük işgal saldırıları devam ediyor. İşgal saldırılarının yoğun olarak yaşandığı aynı İsa'daki Demokratik Suriye Güçleri komutanlarından Aziz Hırbisan işgal saldırılarına karşı yanıt vermeye hazırız dedi.
Türk devleti bugün de Kobane, Şehba ve Zirgan'a bağlı köyleri bombaladı. Şehba'ya bağlı Bene köyü ile Kobane'nin batısında bulunan Zormihar ve Ehmet Münir köyleri hedef alındı. İşgalciler ayrıca Zirgan kent merkezine de bombardıman gerçekleştirdi. Ayn İsa'daki Demokratik Suriye Güçleri komutanlarından Eziz Hırbisan, işgalci Türk devletinin özellikle Muelek ve Seyda köylerini günlük olarak bombaladığını söyledi.
Bi şev ew ema bi roj zêdetir êrîş dibin, yani Bibêjin silahê giran bi keşifan.
Sınırda işgalcilerin hareketinin yoğun olduğunu belirtti. Bölgeye yönelik her türlü saldırıya karşılık vermeye hazırız. Bombalanan köylerde siviller bulunuyor dedi.
Neyse dest bixin, dest xaxin yani bikevin endir bajar bigirin.
Evet, mecliste bütçe görüşmesi devam ediyor. Bütçe görüşmesi, bütçenin savaş bütçesi olduğunu her fırsatta H D P'li vekiller dile getiriyor. Şimdi ekranınıza getireceğimiz bu haber aslında iktidarın savaşa yatırım yaparken sağlığı ne kadar e, umursamadığını e, gösterecek. Çünkü eczanelerde e, gerçekten de ilaç sıkıntısı her geçen gün biraz daha büyüyor.
Şu anda Türkiye'deki dört ilaçtan biri piyasada yok. Her dört ilaç için geçerli bu. Tabii uzun süredir ilaç yoklarını yaşıyoruz biz Türkiye'de.
Meclis bütçe görüşmelerinde faşist saray iktidarı sözcüleri bir mühimmat beş milyon dolar itirafında bulunurken ülkede ilaç krizi ilaç kıtlığına dönüşmüş durumda.
Nüfuz edici bombanın maliyeti, bir tanesinin bomba maliyeti bir nokta iki milyon dolar.
İktidarın ekonomi politikaları nedeniyle birçok hayati önem taşıyan ilaç piyasada bulunamıyor, bulunan ilaçlarsa fiyat artışından dolayı alınamıyor. Van Bitlis Hakkari Eczacı Odası Başkanı Fikret Baransel, artan maliyetler nedeniyle piyasada her dört ilaçtan birinin bulunamadığını belirtti.
Çok ciddi hayati öneme sahip, özellikle pediatrik çocuk grubunda kullanılan bir takım ilaçlar yok piyasada. Bunun içerisinde antibiyotikler var, bazı ağrı kesiciler var, bazı kronik hastalıklarda kullanılan ilaçlar var. Yani dört ilaçtan bire çıkınca sayı doğal olarak çok geniş yelpazede bir ilaç yokluğu yaşıyoruz. Bu bizim ulusal çapta yaşadığımız bir kriz.
Baransel, ilaç eksikliğinin yanı sıra piyasaya sürülen yenilikçi ilaçların yüzde seksen ikisinin de Türkiye'ye gelmediğini söyledi.
Piyasaya sürülmüş yenilikçi ilaçlar, yani bu ne demek? Yeni üretilmiş, keşfedilmiş ilaçların yüzde seksen ikisi Türkiye'ye gelmiyor.
Fikret Baransel, ilaç yoksunluğu ve kıtlığının toplumun sağlığını etkileyecek hale geldiğini belirtti.
Biz yenilikçi ilaçlar gelsin diye uğraşırken bir yandan da var olan ilaçların da piyasada bulunma, bulunmuyor olması çok büyük bir endişe kaynağı hepimiz için.
Türk Eczacılar Birliği Başkanı Arman Üney de ilaç yokluğuna ilişkin yaptığı açıklamada, bize ulaşan bilgilere göre şu anda piyasadaki ilaçların yaklaşık yüzde yirmi beşine erişim sağlanamıyor dedi. Özellikle çocukların tedavilerinde kullanılan ilaçlara erişim sağlamada büyük sorun yaşandığını söyleyen Üney, hastalarımızın yaşadığı mağduriyet eczacılarımızı da mağdur ediyor dedi.
Evet, hayat pahalılığı nedeniyle part-time çalışmaya şimdi part-time öğrencilik eklendi. Çünkü e, hayat pahalılığı sebebiyle ihtiyaçlarını karşılayamayan öğrenciler artık daha fazla çalışmak zorunda ve kendi durumlarını da part-time öğrencilik olarak açıklıyorlar. İzleyelim öğrencileri şimdi.
Yani part-time işlerde çalışıyorum diyeceğim ama part-time öğrencilik yapıyorum. Daha doğru olur. Ee, çoğu zaman e, geçinebilmek için derse gitmek yerine işe gittiğim oluyor. Okuyamıyorum, barınamıyorum, geçinemiyorum. Nitelikli beslenemiyorum. Yemekhanede e, kurtlu yemek çıktı. Bize ekstradan protein sağladılar sağ olsunlar. Zaten iyi beslenemiyorduk. Proteinimizi aldık kurtlarla. dört bin beş binden aşağı kira bulmak çok zor. Isınmak için aslında mümkün olduğunca kalın giyinelim ve hiçbir şey yakmayalım. Ee, elektriği mümkün olduğunca idareli kullanalım.
Yani hem K Y K e, hem de e, ailemin verdiği bütçe e, şu anda kalmamı e, kalmam için yeterli olmuyor. Bu yüzden çalışmak zorundayım. E, part-time işlere gidiyorum. E, bu süre boyunca da e, kimi zaman okula gitmekte zorlanıyorum. Yani şu anda kaldığımız e, evin kirası beş bin lira. E, ve bu en e, öğrenci semtlerindeki en uygun e, kiralardan biri. E, çok daha pahalıya evler var. Çalışmak zorunda kaldığı için okulu bırakan e, tanıdığım birçok arkadaşım var. E,
Yani yokluğun içinde kalmış gibiyiz. Ve hani hiçbir çözüm bulamıyoruz. Yaşamayı bile beceremiyorken şu an, yaşamaya bile zorlanırken sosyal aktivitelere asla zaman ayıramıyoruz. Zamanı geçtim zaten ücret, yani her şey ücretli olduğu için asla hiçbir şey yapamıyoruz. En fazla bir parkta oturabiliyoruz. Kimlik kartlarıyla mesela okula gidiş sağlanmalı. Hani ben ona ücret ödemek zorunda değilim. Eğitim benim temel hakkım.
Şimdi de Yunanistan, Almanya ve A B D'den haberlerle Dünya Turu ekranlarınıza gelecek.
Yunanistan'ın Selanik kentindeki bir benzin istasyonunda polisin benzin parasını ödemediği gerekçesiyle on altı yaşındaki Roman Kostas Frangolis'i başından vurmasının ardından başlayan eylemler sürüyor. Hayati tehlikesi süren genç için binlerce kişi Selanik ve başkent Atina'da sokaklara döküldü, polisle çatıştı. Almanya'nın Frankfurt kentinde gençlik örgütleri iklim krizine karşı farkındalık yaratmak ve Kürdistan'a yönelik işgal saldırılarına karşı çıkmak için Goethe Üniversitesi'nde işgal eylemi düzenledi. Polis eyleme saldırdı, üç öğrenciyi işkenceyle gözaltına aldı. Serbest bırakılan üç kişiden test için zorla kan örneği alındı.
Suudi muhalif gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın ülkesinin İstanbul Başkonsolosluğu'nda öldürülmesinden sorumlu tutulan Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman hakkında A B D'de açılan dava düşürüldü. Yargıç John Baptiste, Joe Biden yönetiminin Prens Salman'ın başbakan olması nedeniyle yasal dokunulmazlığı bulunduğu yönünde görüş bildirmesinin ardından davayı reddetti. Almanya'da polis birçok kentte yaptığı operasyonda ırkçı faşist Reich Yurttaşları Örgütü üyesi yirmi beş kişiyi gözaltına aldı. Polisin baskın yaptığı yerler arasında ülkenin güneybatısındaki Calw kasabasında bulunan Almanya Özel Kuvvetlerine ait bir kışla da bulunuyor. Almanya'nın savaş sonrası anayasasını kabul etmeyen grubun Alman parlamentosuna yönelik eylem hazırlığında olduğu açıklandı.
Rojhilat ve İran'daki özgürlük isyanı üçüncü ayında devam ediyor. İran'da Kirmanşah, Sine, İlam, Mahabad, Revanser, Pave, Merivan, Sekiz, Bane, Bokan gibi kentlerde ve diğer birçok kentte genel grev devam ediyor. Ayrıca başta Tahran olmak üzere birçok kent üniversite öğrencileri de genel grev katılarak okulları boykot ediyor. E, son gelişme bu şekilde İran'dan. Şimdi bültenimizi kapatacağız. E, yayınımızın sonuna geldik ama İran'dan bir e, şarkıyla e, kapatacağız. Biliyorsunuz İran'da ve Rojhilat'ta e, isyan sürüyor ve bu isyan tabii ki şarkısı da e, yapılıyor. Bu kez İran'da Güzel Sanatlar Üniversitesi öğrencileri bir şarkıyı seslendirdiler. Tabii ki şarkı özgürlüğü anlatıyor. E, Bu şarkıyla programımızı noktalayacağız bugün. Yarın yine Türkiye ve Kuzey Kürdistan saatiyle yirmide Özgür Haberler'le yayınımız başlayacak ama bugün yayınımız sona ermiyor. Saat başında Özgür Yorum'da Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkileri konuşacağız. Özgür Yorum'da bu akşam konuğumuz Marksist Teori Dergisi yazarı Ziya Ulusoy olacak. Şimdi hoşça kalın.